Ben futbola çok da sevdiğim için başlamadım. Bizim eve en yakın bir tane futbol sahası açtılar. Ben de erkek kardeşim gidiyorsa ben de giderim deyip yazıldım. Zorla yazıldım. Kadın takımı olmadığı için beni almak istemediler. Beşinci sınıftım o zaman. Babam dedi ki hayır benim kızımı da alacaksınız deyip böyle adamlarla biraz konuşup beni takıma soktu. Annem hiçbir zaman futbol oynamamı istemedi. O yüzden biz her hafta sonu kardeşimle antrenmanlara giderken kapıyı kilitlerdi. Derdi ki hayır Simge gitmeyecek, kardeşim gidebilir. Sonra babam kapıyı açardı, işte benim kızım futbol oynayacak derdi. Sonra biz hep birlikte işte maçtan çıktıktan sonra paslaşırdık. Benim bir de abim var. Topluca böyle gururlanıp bir şekilde hep birlikte futbol oynardık. Ben yavaş yavaş bunu sadece sağlık açısından oynamaya başladım. Çünkü en iyi bildiğim şey buydu. Öğrendim, vücudumu dinç hissetmemi sağladı. Artık bildiğim ve oynadığım için de beni mutlu etmeye başladı. En son Kızlar Sahada'ya başvurmadan önce futbolu bırakmaya karar vermiştim. Sonra Kızlar Sahada'ya tekrar geldim ve tekrar sahalara çıkınca aslında çok sevdiğim ve devam etmek istediğimi fark ettim. Teşekkür ederim Kızlar Sahada.